Hmm, hakkınıza razı olun bakayım, yaramazlar.
Kolay gelsin efendim.
Sağ olun, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ben de evde yalnızım. Davutlar işe gitti. Annemden telefon bekliyorum.
Geliyor mu?
Gelecek efendim birkaç gün içinde.
Hadi gözünüz aydın.
Sağ olun efendim. O da bizi özlemiş. Türkan Hanım, az geldiyse biraz daha mama getirebilirim.
Yetti yetti, çok bile, işinize bakın.
Bak Sevim apartman kedilere kaldı. Kapıcımız piknikte, yöneticimiz yazlıkta. Hı.
Oo, nereye böyle?
Gezeceğiz. Yıllardır ilk defa böyle karı koca. Sayenizde vallahi.
Belki bir yemek yeriz.
Oh, ne güzel.
İyi eğlenceler efendim.
Sağ olun. Ne zaman geliyor anneniz?
Eh, bekliyoruz. Telefon açacak bakalım.
Hadi bakalım.
Biz de belki balık falan yeriz. Midye tava. Otururuz deniz kıyısında bir yerde.
Hadi afiyet olsun. Benim için de yiyin. Rakı yok ama ha.
Ay yok yok.
Hele rakı nefret ederim. İğrenç.
İçmiyor artık değil mi Türkan Hanım? Tamamen bıraktı.
Bunlar hiç belli olmaz. Her an içebilir.
Oo, yazık.
Anne!
Aa, niye geldiniz yavrum? Baban nerede?
Orada kovdu bizi.
Kovdu mu? Neden ama?
Ne bileyim öyle kovdu işte.
Nein, öyle olmaz. Vardır bir nedeni.
Var yenge, ben anlatayım.
Hayır anlatmayacaksın.
Ne oldu Halis'cim? Niye kızdırdın babanı?
Kafası bozuk her şeye sinirleniyor Türkan teyze.
Galip, söyle bakayım, ne oldu?
Şey yenge, evin kızını öptü.
Öptü mü? Oh, eyvah eyvah.
Hani söylemeyecektin adi?
Ben söylemesem amcam söyleyecek tertip.
Neyse canım, uzatmayın artık. Öpmüşse öpmüş.
Ev sahibi çok kızdı ama teyze.
Konuşma adi.
Yenge bak vuruyor.
Nein, Halis, rahat dur, vurmak yok. Utanmaz, sen nasıl öpersin müşterinin kızını?
Böyle sarıldım öptüm ne olmuş? Kapıyı aç.
Nein, katiyen açmıyorum. Baban gelene kadar cezalısınız. Oturun orada bekleyin.
Ne olacak şimdi? Adi. Para da yok senin yüzünden.
Benimle güzel konuş tertip.
Senin yüzünden tabii. Ne olurdu söylemesen. Otur bekle şimdi.
Beklerim. Ne var? Ben mi öptüm kızı?
Oh öptüm işte. Sen öpemedin ya. Hı. Babam da gelmedi. Ne yapacağız tertip? Piştik sıcaktan.
Ne yapacağız tertip? Para da yok.
Ben isterim.
Anne! Anne!
Ne var Halis? Niye bağırıyorsun anne anne?
Ben bağırmıyorum yenge.
Şikayet yok Galip, çok ayıp. Söyle, ne istiyorsun?
Para istiyoruz. Tertiple gezeceğiz biraz. Dondurma falan alırız belki.
Nein efendim, veremem. Cezalısınız. Sınık yok size. Yoksa sen mi akıl veriyorsun buna Galip?
Yok vallahi yenge.
Oturun orada bekleyin. Beş kuruş veremem ustanız gelene kadar. He?
Duydun mu?
Duydum tertip.
Sus! Bana tertip deme. Adi. Ne söyledin anneme? Çek şimdi cezanı. Babamın da geleceği yok zaten.
Ver elini Cemil. Bağırtma beni, in hadi.
Bana sarhoş muamelesi yapma Sevim. Benim adım Cemil.
Cemil ha? Burnumdan getirdin. Ne vardı bu kadar içecek?
Çok içmedim Sevim, gördün bir kadeh. Beni bırak.
Gel buraya Cemil, uçuyorsun.
Ben uçmam, benim adım Cemil.
Kalk tertip, Cemil amca yine kafayı bulmuş.
Bize bir şey yapar mı?
Ne yapacak Dumkov? Sarhoş işte.
Siz ne yapıyorsunuz burada?
Cezalıyız Cemil amca. Annem eve almıyor.
Neden almıyor?
Müşterinin kızını öptüm diye.
Nasıl?
Böyle yumuşak yumuşak canım çekti, ne yapayım?
Aferin. İyi etmişsin. Gel ben de seni öpeceğim. Yumuşak yumuşak.